Efendim. Alo. Efendim. İyi akşamlar. İyi akşamlar buyurun. Elif Hanım'ı aradım ben. Doğrudur kimle görüşüyorum? Benim adım Yusuf Elif Hanım. Ben Muhittin'in babasıyım. Muhittin hangi öğrenci? Oku adam ol baban gibi eşek olma dediğin Muhittin'in babasıyım. <laughs> Yanlış anlamışsınız ben onu o manada söylemedim. Ben benim anladığım manada arıyorum seni. Siz ne anladınız beyefendi ben tam anlayamadım. Ben sana o zaman örneklerle anlatayım. Sen şu zamana kadar seni telefonla arayan bir eşek duydun mu hiç? Duymadım. E, konuşan eşek gördün mü? Hayır da beyefendi tam olarak anlayamadım. Galiba siz yanlış anladınız. Ben o manada söylemedim öğrenciye. Hanımefendiciğim, oğlum sizin öğrenciniz olabilir. Benim oğlum da dahil olmak üzere bütün öğrencilere istediğiniz gibi konuşabileceğinizi zannedebilirsiniz. Ama benim okulla ilişkim kesileli çok uzun zaman oldu bu saatten sonra bana kanaat notu verebileceğinizi de zannetmiyorum. Onun için lütfen bana kelimelerini seçerek kur. Seçerek, seçerek, seçerek. Bunda bir anlaştık ya, mı? Ya sen bölme beni, beni bölme. Burası öğretmenler Ama odası siz beni konuşturtmuyorsunuz. Ben size durumu anlatabilir miyim acaba? Sen öğrencilerine örnek verirken eşekli meşekli örnek veriyorsun. Demek ki çok fazla konuşturmamak lazım seni. Öğretmenim ben. Konuşmam gerekiyor biliyorsunuz değil mi? Ama konuşurken gülmen gerekmiyor öğretmen hanım. Özellikle ve özellikle bir velinin adından bahsederken eşek diye bahsettiysen. Ben veli demedim eşeği. Baban gibi adam ol dedim. Eşek olmasını öğrenci anlamında söylemiştim. Tamam o zaman geçelim. Oğlumu eşek dedin yani öyle mi? Peki bir şey söyleyeceğim sana. Yani oğlumuza da eşek demedim aslında. Ne? Yani, eşek olma anlamında oldu o biraz. Nasıl yanlış size anladım? Göre, size göre benim, da. size göre benim oğlumu size eşek gösteren ne var? Kulakları mı uzun? Kuyruğu mu var? Ya da birine çifte mi attı? <laughs> Tabii ki Tayyip beyefendi siz tamamen yanlış anladınız. Hanımefendiciğim hem hakaret ediyorsunuz hem karşımda gülüyorsunuz. Bir kere daha uyarıyorum. Burası gülmüyorum, öğretmenler odası yanlış değil. yanlış anlıyorsunuz şu an gerçekten gülmüyorum. Şu an sinirlerim bozuldu sadece anlaşamıyoruz çünkü anlatamıyorum ben kendimi şu an. Benim oğlum eşek derken de siniriniz bozuk muydu acaba? ha? Ben size şu zaman bak şu dakika ne kadardır konuşuyoruz bir dakika bakayım telefonla. Bir dakikanın birazcık daha üstü. Ağzımdan uygunsuz herhangi bir kelime çıktı mı öğretmen hanım? Ha? Çıktı mı? Çıkmadı. Çıkmadı. Siz hangi akla hizmet benim oğluma eşek diyorsunuz ya da bana mesaj gönderiyorsunuz oku adam ol baban gibi eşek olma diye ha? Yok size mesaj falan yollamıyorum. Sizin Arası etrafınızda sizin etrafınızda çok mu konuşan eşek vardı siz herkese konuşan eşek zannediyorsunuz acaba? Hayır o anlamda söylemedim. Hangi çocuk anlamda okusun söylediniz? Daha iyi, çocuk, çocuk okusun psiko... daha iyi yerlere gelsin ona benzetme şey anlamında oldu. Hayır çocuğun psikolojisi bozuldu geldiğinden beri ağlıyor benim babam eşek mi benden sakladınız mı bunca yıldır diye ha? Gerçekten mi? Hanımefendi. Ben çocukla yarın gerçekten ilgilenirim. Öyle bir şey tabii ki de yok. Tabii ki o o da yanlış anladım. Sakın alın. benim çocuğuma, sakın benim çocuğuma, sakın ama sakın benim çocuğuma en ufak bir ilginiz olmasın. Siz gidin hayvan sevin. Bu kadar eşek seviyorsanız gidin alın evinizde besleyin. Tamam mı? <laughs> Benim Aa, çocuğum buraya geldi. Bu böyle bir şey tabii yok. Ki de anlamda söylemesi. Böyle bir şey yok. Ben çocuğumu annesine anne benim içerideki adam gerçekten babam mı? Gerçek babam eşek mi diye sorarken duyuyorum. <laughs> benim çocuğumun psikolojisini bozdunuz siz. Sizin çocuğunuz kaç yaşında? Sen kaç yaşında olduğunu biliyor musun? Dokuzuncu sınıfa giden bir çocuk bu nasıl o şekilde düşünebiliyor? Siz de nasıl bir muamele gösteriyorsunuz ki çocuğun seviyesi o kadar yerlerde anlamadım sen gerçekten. Sen bir de 9. sen bir de dokuzuncu sınıfa gidiyor falan. Sen bir de benim çocuğuma geri zekalı diyorsun öyle mi? Ha? Hayır hayır öyle bir şey söylemiyorum şanssız yanlış anlıyorsun. Sana, sana ne zaten. o zaman nasıl düşünüp düşünmediğinden? o bu... benim öğrencim ben çocukla tabii ki de ilgileneceğim. Sen madem öğrencin nasıl sen bir öğrenciye oku adam ol baban gibi eşek olma diye haber gönderirsin? Babası da aradı seni iş. İşte madem eşeğim hayırdır bir yerde anırdığımı mı duydun benim sen? He? Tabii ki de hayırlı. Ee? bu şekilde konuşmayın. Tabii ki de öyle bir şey yok. Bana bunun hemen bir açıklamasını yapar mısınız öğretmen hanım? Beyefendi ben size açıklamasını yapayım. Çocuğun evde ilgisiz kaldığını düşünüyorum. Evde ilgisiz kaldığı için de öğrenci. E tabii canım dersler. ev ağzına kadar eşek dolu olduğu için insan çocuklarla ilgilenemiyoruz. Siz mı? oraya kendinizi yani. şu an öyle bir şey yok. Hanımefendi resmen sorayım, benim tamamen. çocuğumla bana eşeksin diye mesaj gönderiyorsun şimdi de endekslenmişsin diyorsun. Kendi söylediğin cümleyi kendin inkar ediyorsun. Bak sana bir kere daha soruyorum. Hayırdır benim kuyruğum mu var? Kulaklarım mı uzun? Ya da dünyanın en güzel gözleri mi bende de bana eşeceksin diyorsun sen? He? Tabii ki de hayır. Tabii ki de hayır. Öyle bir şey asla dem demiyorum ki. Ben siz zaten görmedim ki öyle bir şey söyledim. Çocukla ilgilenmediğinizi düşünüyorum. Çocukla ilgilenin, gelin, görün, dersi de incelemeye gerekirse. Neden söylediğimi anlayacaksınız. Söylediğiniz, size söylediğiniz, bir şey yok ama burada. söylediğiniz her şey yalan. Neden biliyor musun? Bana diyorsun ki çocukla ilgilendiğinizi zannetmiyorum. Çocukla ilgilenmediğiniz için böyle söylüyorum. Çocukla ilgilenmediğimizi zannediyorsanız şayet oku adam ol baban gibi. Yani babası bir adamsa şayet çocukla nasıl ilgilenemez? Ya o söylediğiniz yalan ya bana eşek dediniz. Geri zekalı tamam, mı var ben sizin ama karşınızda? Sizin konuşma tarzınıza bakaraktan bu şekilde ne dediğimi bilmiyorum çünkü gerçekten anlayamıyorum sizi. Ben, be, ben tam 5 dil biliyorum. Bak, şu anda. Ben tam 5 dil biliyorum. Anlayacağın bir dil varsa söyle yardımcı olmaya çalışayım. Ama onda Çok da sana... Konuşmanız yeter. Ya Türkçe konuşunca da anlamıyorsun. Baksana tarzıma takmışsın. Sen insanlara eşek de evlerine haber gönder. Sonra eşek olarak seni arasınlar, adamlık yapsınlar. Tarzlarını ben Ben evet, haber filan yollamadım. O çocuğa söyledim herhangi bir cümleyi de çocuk daha iyi yerlere gelsin diye. Asla o niyetle söylemedim. Efendim. Siz tamamen yanlış anlamışsınız. Hanımefendi benim çocuğumun psikolojisi bozuldu diyorum size. Anlatabiliyor muyum? Benim çocuğumun, Nasıl psikolojisi benim, benim evladımın... Gelsin, öğretmenimizle görüştürelim yarın. Siz de gelin buyurun. Nasıl psikolojisi bozuldu çocuğum? Hanımefendi elektronik eşya mı bu ya? Bozulsun ondan sonra gönderelim yapılsın tamire. Parça mı değiştireceksiniz ya? Ben sizi şikayet etmeyi düşünüyorum. Tabii ki edebilirsiniz ama Çünkü tamamen yanlış de... anladınız. Yalnız... Bakın bu benim mesleğim ben mesleğimi çok seviyorum. Mesle Hanımefendi şunu söyler ben. misiniz bana? Siz benim çocuğuma... Oku adam ol baban gibi eşek olma dediniz mi demediniz mi? Bana bunu bir söyleyin. Dedim ama lütfen oradaki cümleye dikkat edelim. Yani siz anlamak istediğiniz gibi anlıyorsunuz. Ben asla size karşı kötü bir şey de söylemiyorum. Okusun adam olsun, eşek olmasın anlamında söyledim ki okusa zaten olmak. Yani o, o anlamda söyledim. Yani okusun teşvik etmek için söylediğim bir cümleydi o. Okusun babası, okusun babası gibi adam olsun demek istediniz öyle evet, mi? Evet, tam, tamamen sizin gibi adam olsun yani. Yani e beni şey tanımıyordunuz. Yok. Benim adam olduğumu nereden biliyorsunuz? Hayır, e, çok eğleniyorsunuz. Aradınız böyle konuştuğumuz psikolojisi falan bozulmuş. Maşallah çok ilgiliymişsiniz. O yüzden ben şey ettim, öyle konuştum. E madem ilgiliyim, nasıl evde ilgisiz olduğuna kanaat getir ...siz öğretmen hanımcığım. Dersleri ha? kötü. Bir insanın dersleri kötü diye o çocuk kötü müdür? O çocukla evde ilgilenilmiyor mudur? Benim evladım hırsızlık mı yaptı? Benim evladım kavga mı etti? Benim evladım size terbiyesiz bir şey e mi efendim, yaptı? Efendim konuyu saptırmayın ha? lütfen. Tamam. Kesinlikle öyle bir şey söylemiyorum şu an. Çocuğun okulda dersleri kötü çocuk anlayamıyor. Bunun da sebebi evdeki herhangi bir durum olabilir diye düşünüyorum. Bu bence da en bunun sebebi ilgisizliktir. Bence bunun... hayatım boyunca ben bunu gördüm. Sizce ben ilgisiz bir baba mıyım şu anda? Serdar yayında. Aradığınıza göre bu kadar ilgisiz değilsiniz. Bence bence bana soracak olursanız benim çocuğumun dersleri anlamamasının sebebi siz ve sizin zihniyetinizdekiler. Anlatabiliyor benim muyum? zihniyetim nasıl efendi? Asla ve asla bir çocuğa örnek vermek için bile eşek denen kelimeyi kullanmamanız lazım. Bunu size öğretmedilerse bu saatten sonra benim size öğretecek hiçbir şeyim yok. Anlatabiliyor muyum? Efendim siz yarın gelin isterseniz. Bir karşılıklı ben, görüşelim. Çocuk sizin, de öğretmeninizle görüştürelim. Ben sizin Biz Konuyu olduğunuz... uzatmayalım, şikayetlere vurmayalım. Hiç gerek yok. Yanlış yok, yok. anlamışsınız tamamen. Yok, kazanlar. ben siz, siz resmen, sizi resmen kabul de ediyorsunuz. Evet öyle bir şey dedim diye. Resmen kabul Hayır, de ediyorsunuz. Hayır kabul etmiyorum tabii ki de. Gelin yüzde görüşelim. Ben az, önce kendiniz de, size. az önce kendiniz demediniz mi? Evet ben söyledim ama o anlamda söylemedim diye. Ben de ondan bu anlamı çıkartıyorum. Sabah saatlerinde ilk işim kalkıp gidip seni şikayet etmek olacak. İlk işim ama yani. İlk işim kalkacağım, abdest alacağım, yüzümü yıkayacağım, gideceğim ve seni şikayet edeceğim. Bundan haberin olsun. Çocuğumu da yarından itibaren senin olduğun okula göndermiyorum. Tamam siz yarın yine de gelin yine de bir görüşelim biz. Şikayet etmeden önce bir görüşsek iyi olur. Çünkü tamamen yanlış anladınız. Gerçekten. Yani kesinlikle ben kötü niyetle konuşmadım sizinle. Kesinlikle. Ya Çocuğa da o kötü da bir şey söylemedim yani. Siz yarın gelin, çocukları bir rehberlikle görüştürelim. Hiç yanlış anlaşılacak bir durum yok aslında. Tamam ben yarın geleyim. Uzun bir kulak bulabilirsem kendime ya da bir kuyruk bulabilirsem geleceğim. Beyefendi lütfen bu şekilde konuşmayın. Gerçekten çok üzülüyorum şu an. Na, çok niye? Üzülüm. Neden? Bir eşek olarak size şu anki konuşmam anırma gibi mi geliyor acaba? Neden konuşmayayım? Ha? Tabii ki de hayır. Tabii ki de hayır. Öyle şey olur yani ben burada Ne güzel cümle... aradınız. Çocuğunuzun durumu kötüymüş şu an. Üzülmüşsünüz. İlgili bir babasınız maşallah arıyorsunuz benle görüşüyorsunuz ben de diyorum yarın gelin yüzde görüşelim bu konuyu halledelim gitsin gitsin. Hanımefendi Nereden? ben buradan size konuşunca gerçekten a i a i falan diye mi geliyor? <laughs> Böyle mi geliyor size? Söyler misiniz bana? Tabii ki de hayır hayır asla. <laughs>